Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir ikizalev videosudur. Tanıtımını böyle yapacağım. Çünkü siz de biliyorsunuz ki uzun zamandır ikizalev videosu içeriği çekmiyoruz, yayınlamıyorum. Genellikle farkındalık, kişisel gelişim ve aynalarla çalışmalar yapıyoruz. Gerek bireysel danışmanlıklarda da böyle ilerliyorum. Fakat bugün neden ikizalev çekme isteği hissettim? Özellikle tarot danışmanlıklarında ve bireysel, kişisel danışmanlıklarda ilişkilerin ne kadar insan üzerindeki dönüştürücülüğünü fark ettiğimde, biliyorsunuz ki ben yaşadıklarımı aktarıyorum. Bildiklerimi değil. Biz birçok konuyu biliyoruz. Bildiklerimiz çok işe yaramıyor. Çünkü gidiyorsun bir video izliyorsun, bir kitap okuyorsun, bir eğitim alıyorsun, bilgi ediniyorsun. Bunların hayatının hangi alanında işe yaradığını görüyorsun. Hiçbir alanında işe yaramayacağını her seferinde ben gözlemledim. Çünkü sizin bilgileriniz ne zaman bedeninizde, ruhunuzda hale dönüştü, o zaman bu işe yarar. Ve ben bunları aktarırken, yaşadığım hali anlatırken sizde bu etki edebilir. Yoksa bilgiyi anlatırken bilgi bir kulaktan girip öbür kulaktan çıkar. Şimdi ikiz alevlerle ilgili bizim bireysel danışmanlıklarımızda sürekli şöyle bir akış oluyor. Ben bunu neden yaşıyorum? Ben bu sürecin niye içindeyim? Böyle bir durumu niye yaşıyorum? Çünkü kendinizi sorguladığınız, kendi yolunuzu merakla böyle tiftik tiftik açtığınız, gerek geçmiş, gerek şu an, gerek gelecek. Çünkü çok fark etmiyor. Şu anın içerisinde geçmiş ve gelecek barındığı için şu anı çözümlediğinde geçmiş ve gelecek zaten şifalanıyor. Burada ikiz alev konularıyla ilgili bu videoyu çekme isteğim şundan kaynaklı. Ne kadar ben şu ana kadar aynamız, bizim karşımızdaki kişi bizim kendi içimizi sorgulattı, bizim kişisel yolculuğumuz desem de hani bilgi ve halden bahsettim ya. Bazı şeyler bilgide kalırken, ya biliyorum ya onu ben hani anladım biliyorum deyip kenara attığımız bir taraftan da hale dönüştürdüğümüz bu yolculuk devam etmekte ve birçok arkadaşımla birçok farkındalığı yaşıyoruz. Fakat şu anda biz kuantuma baktığımızda neyi görüyoruz? Kişi üzerindeki enerjiyi dışarıya yansıtarak dışarıda maddeleştiriyor, form alıyor ve tekrardan kişiye enerji yansıyor. Nasıl yansıyor? İçindeki eksik hissettiği enerji yansıyor. Eğer kişinin enerjisinde korkaklık varsa dışarıda çok cesur birini izliyor. Kişinin enerjisi çok cesaretliyse ve çok cesursa, korkusuzsa dışarıda korku enerjisi yüksek olan, pasif, eylem yapmaktan korkan insanlar izliyor. Ayna metaforu gibi düşünün. İçimizdeki dengeleyemediğimiz enerjiyi dışarıda form halinde izliyoruz. Aslında kendi yaratımımızı biz kendimiz yapıyoruz ve şu anda çok yakın bir zamanda boğa tutulması olacak. Boğa bize şunu anlatıyor. Biz değer algımızı yenileyeceğiz. Tekrardan bir rota çizeceğiz. Önceki kavramlarımızın yıkıldığını göreceğiz burada. Değerler yenilenecek. Önceden daha pasif olduğun alanlar yıkılacak. Yeniye bir geçiş var burada. Zaten 2025'e çok az bir süre kaldı ve geçmişte böyle askıda kalan, geldi mi, gelecek mi, ya geliyordu gibi olan bütün ilişkiler sonlanacak. İlişkiler enerjetik olarak sonlanacak. Yani enerjisi dönüşecek, yeniden doğacak. Ve dişiller dişil olmayı hatırlayacak. Dişil olmak böyle cezbedici, yırtmaçlı kıyafetler, dekolteler, makyajlar değil, dişil kimlikler, kimlik diyorum, cinsiyet olarak kadın olan dişiller kesinlikle şunu fark edecekler, özgün olmayı, kendileri olmayı, Sadeleşmeyi. Yani burada aslında hiçbir şey yapmadan sadece olduğun gibi hareket etmek. Bedenine uyan hareketlerde bulunmak. Karakterden bahsetmiyorum. Karakter her zaman dönüşür, yenilenir. Ve bana mesela tarot danışmanlığı olarak gelen birçok kişiyle ilgili şöyle oluyor. Aklımdaki kişi ne yapıyor? Bizim sürekli bir karşı tarafa karşı bir merakımız var. Astroloji haritalarında haritamın bir sonraki evresinde ne olacak? İşte bunlar gibi, yani bir sonraki evrenin merakı aslında özgün olmamızı erteliyor. Özgün olamıyoruz. Ve ben şu anda şu anı yaşayamıyorum. Şu anı yaşamalıyım. Yarını değil. Bir sonraki zamanı değil. Zaten herkese ben tarot danışmanlığı vermiyorum. Benim <laughs> tarot danışmanlığım çok başka. Kendime özgün olduğunu yaptıranlar zaten birlikte olduğum yol arkadaşlarım biliyor. Hayatta zaten sadece şu anı aksatacak işlere çekiliyorsanız kendinizi askıya alırsınız. Eylem yapmakta zorlanırsınız. Halbuki çok dişil bedeninde reaksiyonlarınız eylemsel gibi görünür. Özellikle kadınların çalışan bir hayatları varsa daha çok pratik eylem konusunda para kazanma, bir şeyleri yetiştirme gibi sorumlulukları varsa, ilişki konusunda kadın olmak, daha çok dişil olmak konusunda kendini erteliyor. Kendini yataya alıyor. Ya olur yani bir zamanı gelir dediği noktada karşısındaki eril hareket etmiyor. Çünkü biz karşı tarafı hep merak ediyoruz. Karşı tarafın nereye gittiğini, nasıl yol izlediğini, gelişimini nasıl devam ettirdiğini. Birçok kişi artık birlikte olmak duygusundan çıktı. Hani dedim ya, ilişkilerin birçoğu sonlanacak diye bitişler olacak. Fakat kişilerde şu daha çok açığa çıkacak. İçsel olarak motivasyon aldığınız alanları tamamlamanız gerekiyor. Bunun için de ben şu anda ne yapmam gerek? Ya bu hayatta neyi yapmam gerek? Ben işte çalışmam gerek, para ihtiyacı, köklenme ihtiyacı, bu dünyada var olma ihtiyacı, bunlar değil. Burada sen bir aşk yolculuğuna çıktın. Öz arayış yolculuğuna çıktın. Ve özellikle dişillerin şu süreçte fark edecekleri şey, Birçok bunun doğru anlaşılmasına niyet ederek söylemek istiyorum. Kalp çakrasının açılması. Benim ilk videom kalp çakrası koşulsuz sevgiydi. Kolay bir video değildi bu. Çünkü anlatırken de anlattıklarımdan sorumlu olduğumu biliyorum. Kalp çakrası demek şu andaki askıda olan ilişkilerin sonlanması dedik ya. Form değiştirerek yeniden hayatınıza devam etmekte tabii ki mümkün. Ki bu böyle zaten. Siz bir olayı azat etmedikçe, bırakmadıkça o size bahşedilmeyecek, hak edişiniz verilmeyecek. O yüzden bırakışı yaşamanız için de şu ana kadar kapınızı çalan kim varsa, kaç aday varsa ya da kaç kısmet varsa, rızık varsa bunu kişi olarak algılamayın. Sevgi de bir rızıktır, bir bereketi temsil eder ve para değildir illaki bir rızık. Yani sevgi de bir bereketi, gelecek sizin oradan tatmin olacağınız, beslendiğiniz bir alanı temsil eder. Siz eğer dişiller olarak şu ana kadar kendinizi durdurduysanız, kendinizi bir başka alana saklıyor ve yeniye kendinizi kapatıyor iseniz burası kırılacak sevgili dişiller. Çünkü sistem artık şunu öğretmeye başlayacak. Sen hiç kimseye ihanet etmiyorsun. Bir kere ihanet duygunuz yıkılacak. İhanet duygusu yıkılması demek, her şeyi sevebilme yetisi demek. Ve siz aşk yolculuğuna çıkmıştınız yolun en başında. Şu anda da bu aşk yolculuğunu sistem diyor ki sen aşk yolculuğunu nasıl bir kişiyle deneyimlemeyi düşünürsün? Yani bunu düşünürken ne kadar sığ bir düşünce, küçük bir düşünce. Daha genişleteceksin vizyonunu, bakış açını. O yüzden kapını çalan tüm rızıklarını, rızkın senin neyse, hangi konuysa, hangi işse, iş teklifleri olabilir. Çünkü işlerde de çok açılmalar yaşanacak. Çok, çok yaşanacak bunlar. Çok şahit olacaksınız.
Ve burada kendinizi geçmişte sınırlandırdığınız, durdurduğunuz bütün konular yıkılıp, iptal edilip yeniden yaratımı gerçekleşecek arkadaşlar. Ve sizin hiç tahmin edemeyeceğiniz konular gündeme gelecek. Bunların hepsi gerçekten hayır olacak. Mevlana'nın sözü, nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmayacağını? Değişecek. Tıpkı Yusuf'un bir hükümdar olup zenginlerin fakirleşip, fakirlerin de zenginleşerek aslında dengeye gelmesi ve hayatınıza baktığınızda hiçbir kötü olayın aslında sizin için kötülük olsun diye verilmediğini fark ettiğiniz bir dönem. O yaşadığınız problemin, ağır yükün, o karanlık gecenin altında şunu gözlemleyeceksiniz. Bu benim için hayırmış. Tam da bu noktada bütün herkese karşı verebileceğinizi, sevebileceğinizi ve koşulsuz o kalbin açılabileceğine şahitlik yapacağız hep birlikte. Şimdi kuantum alan dedik ve ayna dedik. Baktığınızda iletişimde bir zamanlar yaşadığınız işte bu süreci deneyimlediğiniz bu yolculuk, hala içinizde kızgınlık hissediyor musunuz? Hala içinizde bir burukluk, bir küskünlük, geri çekilme, böyle pasif bir enerji var mı? Burayı bir kontrol edin. Birçok bireysel danışmanlıklarda kişiler mesela şunu söylüyor. Ben artık karşı tarafı merak etmiyorum. Ben kendimi sana sormak için geldim. Ben nereye doğru gidiyorum ve benim sürecim ne olacak? Çünkü bu ilişkiye başlamadan önce sen çok bambaşka bir sendin. Aslında kendinden yani kendinden bir bilincin yoktu. Farkındalığın yoktu. Farkında değildin. Şu anda kendini fark etme yolculuğuna girdiğin için olayları ya da kendini, kendi yolculuğunu dışarıya çıkarak daha iyi gözlemlediğin bir alana doğru geçtin şu anda. Zaten hani boğa dolunayı tutulması da dedik ya, burada bize bu tamamıyla değerleri gösterecek ve hanginizin hayatında nasıl tecelli eder ve nasıl bir şekil alır, versiyon bulur bilmiyorum, bilemiyorum.
Çok değişimlere, çok farklı bir akışa doğru gittiğinizi göreceksiniz. Hep birlikte bunlara şahitlik yapacağız. Sadece yargıdan uzak durun ve söyleyebileceğim tek şey şu olabilir. Geçmişte ne yaşadıysanız, nasıl canınız yandıysa ve hala belki de yanıyor ki beni izliyorsun, beni şu an dinliyorsun. Canının yandığı noktada orayı yaratıcıya bırakabilir misin? İşte bırakamıyorum, yapamıyorum. Tamam. Bu senin için ne demekti? Bu olay sana ne anlatmak için geldi? Bir vazifeli olduğunu gör. Çünkü seni hani az önce anlattım ya, sen önceki senle şu anki sen değilsin. Burada hemfikiriz. Peki o önceki senle şu anki seni yapan o kişi mi? O kişinin bilinçli haliyle sana yardım etmesi mi? Hayır. Bilinçsiz bir şekilde sana bir öğretmenliği var, bir rehberliği var değil mi? O zaman şu andaki hissine bir odaklanmanı istiyorum senden. Sen haklı olmak mı istiyorsun, mutlu olmak mı istiyorsun? Şunu diyebilirsin, çok hakkım yendi, çok üstümden paspas gibi geçildi ve çok yerde sustum. Boğazımda çok şeyler kaldı ama ben hiç söylemedim diyebilirsin. Haklısın. Ona ihtiyacın olduğu içindi. Oradan beslendiğin içindi. Şimdi derin bir nefes alarak, içine yönelerek duygularına bir bak. Hala bir beklenti içinde misin? Geldiğini bir gör, karşında bir hayal et. Ne söylemek istersin? Yani yönünü dönmek dahi mi istemezsin? Yoksa keşke gelse bir, yani bir gelse, bir yüz yüze gelsek, bir konuşsak, konuşamadıklarımı söylesem mi dersin? Yoksa sadece hiçbir şey konuşmayalım, sadece sarılayım diye bir özlem mi hissediyorsun? Bunların temeline baktığımızda içerideki güven temalarının eksikliğini görebilirsin. Biz aslında çocukluğumuzda yeterince yine çocukluğa gidiyoruz ve yine çocukluk, tabii ki çocukluk olacak. Çocukluğumuzdaki yargılandığımız dişil enerjimiz eksikti bizim. O yüzden şu an sen erilleştin ve tırnaklarını çıkartarak hayatta çok güçlü bir misyonunu sergilemeye başladın mesela. Eğer böyleyse birçok versiyonu sayıyorum şu anda.
Eğer ki baban sürekli yola giden, bırakıp bırakıp giden bir baba ise oradaki eksik güven, gözünün kapıda kalması, bu bir yarım kalmışlık aslında. Bunu mu tamamlamak istiyor sevgili bilinçaltın? Buraya bir bak. Ya da şunu diyebilirsin ki çok mutlu bir çocukluk yaşadım. Hiçbir problemimiz yoktu. Gayet her şey yolundaydı. İşte çocuğun bilinçaltındaki eksiklik senin şu an fark ettiğin algıyla hiç alakası yok. Çocuk orada görülmek için yaptığı o küçük davranışlar var. Hem görülmek için hem de annesi tarafından takdir edilmek için, onure edilmek için. Aslında biz büyürken bunların eksikliğiyle büyüdüğümüz için şu anda da ben diyorum ki ben haklıyım ve bunu da ona göstereceğim. Bilinçaltımın işleyişinden haberim olmadığı için, aslında içsel değersizlik yaşadığım için, içsel yetersizlik hissettiğim için karşımdaki erille yıllarca süren bir kavga düşünün. Yani kan davasına dönmüş ama burada tabii ki hani biraz böyle şakaya vurarak anlatmaya çalışıyorum ama yıllarca sonlanamayan haklılık davasını düşünün. Haklıyım ya ben, tamam sen haklısın. Mutlu musun? Yok, mutluluk yok. Ama ben haklıyım. Ne zamana kadar gidecek bu haklılık? Haklı olmayı bırakabilir miyim? Şu hakkı hakka teslim edebilir miyim? Ben biliyorum demeyi bırakabilir miyim? Çünkü gerçekten biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeyler hakkında biliyoruz iddialarımız bizi hep yanılgıya, acıya düşürüyor. O yüzden bu boğa tutulması bize çok şey katacak, katmaya devam edecek. Astroloji haritasının üzerine çıkmak demek, bunları algılayabilmek, idrak edebilmek demek. Esen rüzgardan, yağan yağmurdan, bakkala gittiğin zaman oradaki rafta gördüğün bir paketin üzerindeki yazıdan, her şeyden yaratıcının seninle konuştuğunu idrak etmek demek. Dolunay gelmiş, retro girmiş, öbür işte taş düşmüş, artık hiçbir şey umrunda olmadığı bir nokta. Zaten oraya doğru evrildik, oraya doğru gidiyoruz. Fakat şu anda İçsel fark edemediğimiz o küçük egolar var ya, ya ben artık ben oradan geçtim dediğiniz noktayı tekrar sistem önünüze getirecek. Diyecek ki geçtin mi bir bak bakalım. Bak bakalım. Tekrardan önümüze gelen konu ise haklılık mı mutluluk mu konusu. Bunu çok içsel bir şekilde düşünün. Cevap vermeyin, konuşmayın. Çünkü konuşmak demek o konu hakkında biliyor olmak demek. Ve bu da bizi yanılgıya götürür. Bilmek yanılgıya, çok bilen derler işte biliyorsunuz. Tasavvufta da bu şöyledir. Bilmiyorumdan başlaman gerek. Bilmiyorum çünkü gerçekten bilmiyorum. Ben şu an sağlıklıyım ama yani 10 dakika sonra ne olacağını hiç bilmiyorum. O yüzden Rabbim ben sana bilmediklerimi teslim etmeye niyet ediyorum. Evet, canım çok yandı. Bunu diyebilirsiniz. Ve canınızın yangınını tabii ki gözetin, kendi kul hakkınıza yıllarca belki aylarca günlerce girdiniz. Kendinizden özür dileyin. Kendinize sevgi gönderin. Kendinize şifa çalışmaları yapın. Ve kendinizle yazarak çalışın. Çünkü biz ne bir başkasına iyilik yapabiliriz ne de bir başkasını iyileştirebiliriz. Zeynep ancak kendini iyileştirebilir. Burada ben size bir şey anlatırken ben bunu kendime anlatıyorum. Burada sen ne anladın? Anladıysan anlatabilirsin. Anlamadığın şeyi anlatamazsın. Karşı taraf zaten orada ulaşmaz karşı tarafa. İkizalev videoları ara ara da olsa devam edecek gibi hissediyorum. Çünkü bu sonsuz bir yolculuk. Evrile evrile yaratıcıyı bulmak mı denir? Bulunmayacak çünkü arayanlar bulamaz. Bulanlar da arayanlardır diye bir söz var. İçinde hissettiğin bir alan, oraya secde edebilir misin? Yani gidecek, arayacak bir yol, gidilecek bir kapı, hiçbir yerin olmadığını fark ettiğin yer senin evin. Bilmiyorum, ben evimi buldum. Evim benim burasıymış. Çok yollar aradım. Tabii ki insanız, insan olmanın getirdiği form ve hal, araştırmak. Acaba yine bu mu ki? Bundaki aşk bu mu ki? Bu nasıl bir şey ki? Çünkü her insanın içinde bir aşk hazinesini fark ediyorsunuz. Ve bir selam dediğinde enerji akışını hissedersiniz. Ki sizin de farkındalıklarınız yüksek insanlarsınız. Benim videomu izliyorsanız.
O yüzden tek yapacağımız şey bizim kendimizi iyileştirmek ve kendi içimizdeki eril parçaları kucaklamak. Burada da dışarıdan bana gelen enerji neyse içeride onu bularak orayı şifalandırmak. Hayat okuması yaparak kendimde farkındalığı uyandırmak en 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 mükemmeli. Çünkü bu Kur'an okumak demektir. Kur'an okumak demek hayat okumak demek. Evindeki bir musluğun bozulduysa bunun anlamını kendi içindeki enerjini okuyarak bulursun. Eğer bel fıtığın varsa, bir kabızlık yaşıyorsan bunu okuyarak neden bunu yaşadım? Ha, burada bunu yaptım. Bunu bulabilirsin. Bunlar Kur'an okumak, yani hayat okumak demektir. O yüzden Yunus Emre'nin sözüyle kapatacağım. Kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilenlerden olalım diyorum. Kolaylıkla olsun. Tabii ki kolay bir yol olmadığını biliyorum ama asla zor değil. Bu kelimeyi de kullanmıyorum. Çünkü sizin kolay dediğiniz yere kolay bir form verilir. Çünkü yaratıcı ne diyor? Ben kulumun zannı üzereyim. Zannı üzereyim. Yani sen burada ne zannediyorsan ben oyum. Sen yakıcı bir yaratıcı düşünüyorsan burada evet ben yakıcı bir yaratıcıyım. Yakacağım. Çünkü bunu formunu sen verdin. Dedin ki yakan bir yaratıcı, cezalandıran bir yaratıcı. Şimdi tekrardan kendimize dönerek inançlarımızı tekrardan rotasını çizdiğimiz, hayatımızın akışına tekrar yön verdiğimiz bir süreç sevgili boğa tutulması. Kolay olsun, kolaylıkla da oldu diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.